Ya baksana yoruma bak mesela, Hasan'a bak. Demiş ki sizin alan alamama sebebiniz geç oynuyorsunuz. Adamlar bir alan alıyor iki saat yatıyor demiş.
Geç alıyorsunuz.
Sen bir dakika şş, mesela oyun bilgisi denilen bir şey var değil mi? Haritaya baktınız değil mi? O deminki yer alanlar var ya kanka. Nereden alabilirler orayı?
Hı hı.
Ya Military ya da Nova değil mi?
Evet.
Biz neredeydik? Pochinki'deydik. Bizim hakkımız mı orası? Hayır değil. Oraya giderken köprü fight'ıdır, Mayta'daki adamlardır falan filan. Yani bu tarz düşünen kafalar varsa hani açıklayayım. Ee, yolda bizi perişan ederler. Bildiğin bir puan alırız. Sıralama puanı olarak bir puan gelirdi. Şu an on altı puanla biz ikinci olduk. Bu tarz düşünen varsa böyle kafalar e, söyleyeyim yani.
Ersin.
Heh.
Peki senin bu dediğinden bu çocuk ne anladı? Hiçbir şey. Çünkü adamın oyun
Yo öğrenir ya kanka. Yavaş yavaş.
Yok.
Demek ki adam daha yeni biliyor bu oyunu.
Ne oldu kanka? Olay ne? Ben bir
Ya
Olay kanka sana laf etmişler.
merak ettim.
Memo, Memo çok kötü oynuyor diyorlar.
şu an var ya.
Nasıl oynuyor?
Ya düşünsene ikinci olmuşsun, tamam mı? Bak nereden gelmişsin, ikinci olmuşsun. Yani şunu yaşamak isteyen e, birinci haricinde bir sürü takım var. Totalde kaç takım giriyorsa hepsi bizim olduğumuz yerde olmak istiyordu. Ve biz olduk ya. Adam bunu beğenmiyor.
Biz çok güzel yerden geldik.
O diğerlerin birçoğu bir puan aldı biliyor musunuz? O diğer öğrenler. Bizim arkadaş var ya şu. İsmail miydi o?
Hmm.
İsla- İsmail'i dinlese o takımlar, ki dinledi büyük ihtimalle. Onun da öyle <laughs> o yayıncıların da böyle izleyicileri vardı. Dinledi büyük ihtimalle. Şu an bir puan aldılar, yatıyorlar. Belki eğlenecekler İsmail yüzünden. İsmail gaza mı getirmeye çalışıyorsun? <laughs> İsmail miydi onun adı ya? Dur bakayım.
Hasan da kanka.
Hasan mıydı?
Aynen Hasan.
Hasan diğer herhalde on beş yayıncıya şu an bir puan verdirdi biliyor musun Hasan? Şu görüşüyle. Hasan senin yüzünden ee, yaklaşık bir on on beş takım elenecek biliyor musun? Finali görmeyecek. Mayıs'taki finali. Helal sana kardeşim ama buraya yazma. O çünkü düşman.
Hepsini yazmıştır.
O düşmanlık. O yazdığın bize dostça değil o, biliyorsun.
Ama
O düşmanca bir e, cümleydi. O yüzden diğerlerine yazmışsan bak şu an bir puan aldı onlar.
Ersin yarın TikTok'tasın ha. Hasan diyecek ki Ersin abi beni taktı ciddiye aldı.
Ya ben ben mesela bazen böyle yorumlar görüyorum ya.
Kardeşim.
Bu kafada bu kafada birçok insan olduğunu da biliyorum.
He.
Hani söylemek isteyeyim. Ee, ne oluyor mesela? E, biz tabii bu oyuna direkt süper bir şekilde başlamadık değil mi? Zaman geçti, zaman geçti, zaman geçti oturtana kadar. Bu kardeşimiz de mesela düşün e, bir, bir aylık oyuncu bilmiyor daha. O yüzden mesela o da buradan bizden öğrendi mesela bunu.